Hepinize merhaba dostlar. Hepinize selam. Nasılsınız? İyi misiniz? Builder Simulator kaldığımız yerden devam ettiğimiz bir macera olacak. Artık 7. sözleşmenin kilidini açıyorum. 7-8 diye gideceğiz herhalde. Ay pardon. 7 buradaymış. Evet, ben şu an 8'deymişim. Önce bir 7'ye gelelim. 9'a kadar gidiyormuş. Acaba bu bölümde hepsini halledebilir miyim? 7, 8, 9 ve 10. 10 bölüm var. Devamı da sonra gelecek. Tamam, bir bakalım hızlıca vakit kaybetmeden. Zaten neyin ne olduğunu biliyorum. Bu arada tutorial'ını da oynadım. Oyuna sahipseniz tutorial'larını da oynamanızı tavsiye ederim. Çünkü bütün tutorial'ları tamamladığınız zaman aşağı yukarı 15 tane falan başarım alıyorsunuz.
Have you ever dreamt of building something on your own? Now you have the chance.
O yüzden yani başarım meraklıları için.
Our new client wants a construction built from scratch. Not exactly from scratch.
Sıfırdan mı inşa etti? Tamam.
Foundation and concrete screed is already laid.
Foundation konmuş.
However, you need to make the rest.
Benim yapmam gereken...
You should be pretty excited, right? Then we should hurry up!
Anlamadım. Ne yapmam gerekiyor dedi. Anlamadım ki. Harcı oluştur, malı üzerine uygula, bloklar yerine. Ha. Okey, şimdi otomatik de bu arada harbiden para gidiyormuş burada. Bize sıvı lazım galiba. Ama ben otomatik tercih ederim. Vakit kazanmak istiyorum. Çalıştığı sürece işte gördüğünüz gibi. Aa, fuck. Tekrardan yaptım ya. Tamam, param gitti. Gitsin para. Önemli değil zaten. Şu şurada dursun da. Şunu bir alalım. Hemencik. Boşalt abicim. <laughs> Ne de yere gidiyormuş falan. Dur, çok gitti. Şimdi tuğla almam gerekiyor değil mi? Harçtır mağazadaki şimdi bloklar dediği normal tuğla mı olacak? Yoksa farklı bir şey mi? Hemen mağazadan bir bakalım. Taşıyıcı duvarlar. Beton blok. Bir tane bir deneyeyim. Önce tabii harcımızı alalım. Neredesin harç? Harç. Aldım. Mini oyunda daha iyi. Ne kadar üzerine koymam istiyor? Komple bütün tuğlalar ben örmeyeceğim herhalde değil mi? Bir noktada dur der diye tahmin ediyorum. Okey. Doğru. Problem yok. O zaman ben birkaç tane alayım. Birkaç yüz tane hatta. 200 tane alalım. Paramız yeter herhalde. Dörtgen olması güzel. Mini oyunda hemencik tak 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 içinden geçerim diye düşünüyorum. Tamam. Orası kapı olacak anlaşılan. Başka harcım kalmadı. Aa, lan. Aa, hepsini kullanıyor mu yakın olunca? Ben de dedim nasıl bu kadar uzun sürdü? Bir dakika, içinde var mı? Var. Arabayı düzgün getiremedim diye mi öyle yapıyor anlamadım.
Tam döndüremedim herhalde ondan dolayı. Şimdi otomatik bir sonrakinde yapa dursun. Bina yapısı %3. Peki. Bu kadar. Şu kadar uzağa koymayın mini oyunu ya. Ben bunu bir öreyim o zaman. Hemencik halledelim. Bizde örme deniyorlar da bu arada. Öyle deniyor. Bilmiyorum, Türkçe farklı deniyor olabilir. Tuğlalar üst üste koyma işine. Dur artık ya. Arkadaşlar bu iş benim boyumu <laughs> aşmaya başladı. <laughs> Ben bırakıyorum ya. Bu nedir ya? Dur. Şöyle yapalım o zaman. Hemencik. Dur, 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 dur. Bu değil. Hayır. Hepsini yakın tuşa ayarladım. Biraz kötü oldu o bakıma. Şunu şöyle yapalım. Bir tane şurada dursun. Bir tane burada dursun. Dört çevreyi de saralım. Olabildiğince de yakın dursun birbirine. Zıplayıp geçiş yapayım. Tamam. Hadi gidelim. Şu tırmanış animasyon %29 diyor. Daha 4'te 1 anca bitti. Çatıya matıya da geleceğiz. Bununla da bitmiyor iş. Bir tane daha kiriş. O da geldi. Üstüne şöyle sıvı da atalım. Gerisi sanıyorum tuğla artık. Bu tuğlalar da lazım aslında. Yani böyle şeyler yaptırıyorlar. Full amelelik okey. Her şeyi kendin yapman ama başarım var. <laughs> Maalesef benim gibi başarım konusunda biraz takıntılıysanız bunları yapma gereği hissediyorsunuz. Çünkü 10.000 tane tuğla koy falan başarım var. 1000 tane tuğla koy başarım var. Ve ben sanırsam 500'den fazlasını şu an 1000'den fazlasını hatta koymuş bulunuyorum ama 1000'in başarımı geldi mi görmedim. 10.000'deydi galiba o başarım, 1000 değildi de. Yani böyle bir binadan 10 tane yapsam o başarımı almış olurum diye düşünüyorum. Galiba sonuna geldik. Tavan yavaştan gözükmeye başladı. Sonuna dedim de yani daha cam pencere falan komple yaptırıyor sanıyorum artık. İlk başta parça parça yaptırdı hepsinden. Şimdi burada sallıyorum evi cam pencere yaptıracak. Bir sonrakini altlı üstlü bütün döşemeleriyle yaptıracak muhtemelen. Tabii kestiremiyorum, bilmiyorum yani şu an sadece tamamen sallıyorum.
Göreceğim. Okey. 2'ye geç bakayım. 6 tane mi? 7 tane almışım ben gerçi. Ha ya doğru almışım. Okey, tam oldu. Kapılar ve pencerelere geçiyoruz. Orası %100. O zaman bunları böyle kaldıralım. Kapı ve pencere birer tane alıyorum. Bunların kirişleri, o dışarıda demirler de kaldı. Tuğla da biraz fazla oldu. Yani ben sonradan da aldım tabii tuğla. Bir 500 tuğla falan harcadık aşağı yukarı. Hadi siyah olsun. Bunu da halledelim. Bu da siyah olsun. Okey. Geç matkabı. Birinde ses çıkmadı galiba. <laughs> Bunda dışarıdaydı. Bitiyor. Şükürler olsun. Kapı direkt geldi. Hadi bakayım. Lan bu olmadan yapabilir miyim? Yapıyorum. <laughs> Hadi bakayım şöyle güzel olsun. Evet, tabletten bir çatı planı. Aa, çatıyı da tamamlayacağım. Okey. Matkapla söküyorsunuz ama sökme noktalarına gelmeniz gerekiyor işte. Bunlara gelince söküyorsunuz böyle. Animasyon da çok tatlı bak. <laughs> Bir tane noktasını bulduğunuz an söküyorsunuz. Tamam, gelelim çatıya. Önce çatı planı almamız lazım. Bir tane çatı planı satın alalım. Çok pahalı çatı planları. Lan bedavaya mı aldık biz bunu, ne yaptık? Şöyle bir bakalım nasıl bir şey yapacağımızı şöyle ayarlıyoruz. Herkesin standardına uygun yapalım. Bu göbekte niye biz oturuyoruz abi herkesin içinde? Çok tatlısın lan sen. Bu benim aracım mı acaba? Tamam, çatıyı koyduk. Şimdi malzemelerini almamız lazım. Kaç tane vardır ki? 20-30 tane bundan desek senden bolca vardır. Bir 100 tane alayım kiremit. Çıkalım. 30 tane tahta yeter mi acaba? Şöyle 4'ü şöyle yapsak. Uzaktan hepsine erişebiliyormuşuz. Okey, dibine girmemize gerek yokmuş. Ondan böyle yapmışlar. Ben de hep dibine girmeye çalışıyordum. Öğrenmiş olduk. Gerek yok.
12 tane. Tam tamına 21 tane gitti. 9 tanesi ziyan oldu şu anda. Şimdi üstü nasıl yapalım biliyor musun? Yeşil olsun kardeşim ya. Açsın şöyle be. Millet renk görsün ya. Tabi oradan özel renk de yapabiliyorsunuz da. Bazen şu köşeler falan kalıyor. Görev bitiremiyorsunuz. Yeşil de çok güzel yeşilmiş ha. Bundan da çok fazla almışım. Hep ziyan.
Okay, I'll say this, but only this time. You made it! To tell the truth, I was skeptical at first, but it turns out you finished the task. I'm really impressed, and so is our client.
Ya niye bitirmeyeyim? Aa, etkilenmişmiş.
Good job!
Robot etkilemeye çalışıyoruz ya, şu işe bak.
Yeehaw!
Lan eve bir baksa mıydım acaba? Neyse, bu da bitti. Devam edelim hemencik oyun modundan. Sözleşmelerden. Sonra sandbox'ları da deneyeceğim. Hasarların giderilmesi diyor. İzlanda yayları rüzgar fırtınasında evine zarar vermiş. Bu yüzden müşteri hasarı onarabilecek bir binayı bitirebilecek ve inşaat şirketini arıyor. Müşteri ne? Baş kahramanı ise işe almak için kahramanın şirketiyle temasa geçti. Bill siparişi kabul etti ve yardım etmek için yola çıktı. Hiç bana sormuyor Bill'de. Bill robotumuzun ismi. Ama kafasına göre takılıyor yani. Ben kimim, neyim burada, iş yapan benim. O da benim işverenim gibi bir şey diyeceğim <laughs> yani.
Hello, buddy. This task won't be as easy as the previous ones.
Böyle iş mi olur? Allah.
It'll be hard and demanding. You'll love it! Oh, you want to know what it's all about? The house of our client was damaged during the last windstorm. We need to finish the exterior and interior.
Yani çok da bir şey yok lan burada.
It may sound easy, but trust me, it'll take a lot of work.
Exterior görüyorum da interior'da ne var?
Client wants the house to be ready ASAP. Let's go!
Tamam, kapıyı aç bir kere içeri giriyorsun herhalde. Kapısı yok mu lan bunun? Renk seç, renk seç deyip duruyor. Of. Kapı burada. Nasıl bir ev lan bu? Nasıl bir şey? Ortama gel. Mozaik mozaik. Ama şey güzel. Buralar hoş. Şimdi tamir et diyor. Ne almam gerekiyor? Binayı yalıtım levhası ile yalıt, binanın dış cephelerini sıva malası ile sıva. Dış cephede ne var ya? Öyle sıvalık bir durum yok ki. Bizim şeyler nerede peki? Makineler. Mikserimiz, arabamız. Yani sıvayı nerede hazırlayacağım? İçeride falan değildir zaten. Allah Allah. Neyse, yalıtım bir deneyelim. Hemencik yalıtım, yalıtım, yalıtım. Kiriş değil, beton değil. Mineral yün. Dıştaki sanki ondan gibi geldi bana. Her birinden şöyle birer tane alayım. Bu ortadakiler de profil olabilir. Beton blok, izolasyon. Hadi bakayım.
Profil de değilmiş. Ne? Sadece bir tane mi? Cırt diye bir tane koydu. Sanıyorum ondan alacağız. Basılı tutuyoruz, ilerletiyoruz. Sonrasında olabilir mi? Hala deniyorum şansımı. Yok, sonra da olmuyor. Tamam, cırt cırtlatacağız her yeri. Ya ne rengi? Aç şunu be. Çıkamıyoruz. Buna böyle bir yalıtım lazımmış. 7 numarada zemin yalıtımı sanıyorum bunun için. Değil mi? Bunu hala bulamadım. Hadi dışarını buldum da. Önce boşlukları dolduracağız. Ondan sonra sıva yapacağız artık. Yalıtım levhası direkt 100 tane alsam herhalde işimi görür. 130 tane aldım. Lan alsan eline ya. Hadi bakayım Minecraft başlasın. Boşlukları dolduruyoruz. <laughs> Ne güzel koyuyor. <laughs> İtiyor havayla yerleştiriyor. <laughs> Ay. Çok saçma ama ne yapayım? Oyun böyle. Gerçek hayatta <laughs> şu anda yalıtım ustası bunu istiyor. <laughs> Ağzı açık böyle ya. Bu ne lan böyle falan diyor. İyi, aldığım 100 küsür sadece bir iki köşeye yetti galiba. Bir yüzlük daha almam lazım. Şükürler olsun bitti de yanlışlıkla 100 aldım. Bir alacağım diye 100 aldım ya. Ona üzüldüm sadece. Ay. Geçersiz yapı. Oğlum şunu al bari ya. Bunu cırt cırtladık. E zaten yapmıştık abi seni. Ne alaka? Bak oyunun sıkıntısı var ha, ben size söyleyeyim. Bir oluyor bir olmuyor. Biraz bug'lı. Yoksa çoktan olmuş da.
Kimi yerler oluyor, kimi yerler olmuyor niyeyse bak. Saçma. Nedenini de bilmiyorum. Kaldı böyle. Neyse biz sıvamızı yapalım. Dış cepheye. Yarısını bitirdim neredeyse. Güzel. Koca bina olunca bayağı işler kolaylaşıyor. İyi iyi iyi. Tümü tümü. Dur. Ele geç, her yerde böyle bir şey yapalım. Tamam, bir burası kaldı. Bu da bitsin. Sıvama seviyemiz de bayağı bir yükseldi. Tamam, dış tarafta her şey tamam galiba. Binayı yalıtım, levhayı yalıt. Binanın dış cephesinde malayla sıva dedi. Yani şu an dışarısı hazır gibi. Ama içeride bir şey istiyor mu ondan emin değilim. Yani şunları falan sıvamamı istiyor mu? Bunlarda öyle bir şey yok. Çünkü dış cephenin bu. Şu neden olmuyor ya? Kaydedip çıksam devam et desem düzelir mi acaba? Bakın yüzdesi doluyor. %98 oldu. Oyunu kaydedip çıkıp giriyorum. O şekilde birazcık yeşiller <laughs> artıyor yani. Bunun tek bir mantığı bu galiba. Başka bir mantığı yok. Hatta bırak deyip devam etmeyi deneyeceğim. Sonunda bitiriyorum dostlar. Sanıyorum inşallah. Ah tamam, bunu halledebildim ya. Bir sonraki aşamaya geçti. Nasıl becerdiğimi söyleyeyim. Bug'a girdi. Yani yeniden açsam da haritayı yine bug'a girdi. Bilmiyorum. Ondan sonra şey yaptım. Kapıları değiştirdim. Bütün camları değiştirdim. Farklı renk yapmaya çalıştım. Çıktım girdim menülerden. Tekrardan kapıları değiştirip tekrar geldim başına. O zaman oldu. Bir problem gözükmedi bu sefer. Ya böyle çözdüm kısacası. Bilmiyorum. Umarım sizde de işe yarar. Aa, direkt tuğla ne istiyorsun? Ne istiyorsun lan? Bunun devamında bir de sorun çıkartma. Vallahi döverim seni. Marik mouse'uma tıklayıp durma sen de ya. Çek şu kuyruğunu. Aa. Zaten sinirim kaç saattir şununla uğraşıyorum ya. Normal mala da iş görmez ki şimdi.
Bina yalıtım levhasıyla yalıt, binanın dış cephelerini sıva. Dış cephe halloldu. Yalıtım kaldı ama buraya aklıma gelebilecek bütün yalıtımları da aldım sanki de. Bu beton da olmadı. Bu niye olmuyor? Bunun olması gerekiyor. Profil miydi bu? Yine bir mağazaya bakayım. Taşıyıcı duvarlar. Kiriş sanki var bende. Tavan plakası, her şeyden biraz alalım. Bundan varmış zaten. Hiçbir şekilde mikserim yok ki ben. Nerede nasıl sıvı hazırlayacağım? Hiç kimse de videosunu da çekmemiş. Baktım video var mı acaba diye. Yok. Yine baş başayız ya. Yemin ediyorum yine baş başayız. Bundan var, bundan var. Beton şap değildir. Zemin yalıtım var. Bölme duvarlardan var, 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 var. Kapı pencere değil, yol değildir. Ama deneriz artık. Ona kadar indiysek çatı hiç değil, havuz hiç değil. Hadi yol da deneyelim. Haydi alamıyorsun diyor. Onları nasıl yapacağım? Sat diyeyim. Heh. Tamam. Şunu tümünü sat bunun. Bunu da tümünü sat. Taşa kaldık zaten. <laughs> Gel bakalım. Böyle yerler için kullanılmıyor zaten. Vallahi çok güzel bir bug var bu görevde. Bu bölüm beni çıldırttı ya. Uğraşamayacağım arkadaşlar. Vallahi çözüm de bilmiyorum. Ya her şey denedim. Açtım markete, her şeyimi sattım. Sonra geldim satın ala. Bunu denedim. Taşıyıcı duvarlar, beton şap, bölme duvar, kapı pencere, <laughs> kapı pencere denemedim tabii. Yolu denedim. Merdiven denemedim bir tek. Bunu denemedim ve havuzu denemedim. Yani daha ne yapayım anlamıyorum. Merdiven koyabilirsek merdivende başarım var. Birkaç tanesini şey yapmak lazım. Koyup kırmak lazım 10 tane merdiveni. Dışarıdan oluyor mu? Olmuyor. Tüh. Yani vazgeçiyorum dostlar. %97'de kaldı. Bunu yapmadan bir sonraki göreve de geçemiyorum. Bilmiyorum. Belki ufak bir update geldikten sonra bakar. Şu an bug'lı gözüküyor. Ne yaptıysam çözemedim. Tekrardan sabrım olursa bir gün tekrardan en baştan başlatırım ama üçüncü kere başlatmış olacağım. Belki düzelmiş olur o zamana kadar. Şimdi dokunmuyorum. Burada videoyu sonlandırıyorum. Builder Simulator inşallah devam edecek. Hoşça kalın.